Hepinize merhaba dostlarım. Yepyeni bir Clash Royale videosunda sizlerleyiz. Bugün Supercell'in getirmiş olduğu Hortlaklar Geçidi modunu tanıtacağım. Modda şöyle göstereyim. Rezil, kepaze, dalga geçmelik bir ödüller vermişler. Yani bunların hiçbir anlam ifade etmiyor. on beşe kadar ödül var. on beşten otuza kadar boş. Rozet falan da vermeyecek sıralamaya girerseniz ilk on K falan. Yani hiçbir şekilde sıralama vermeyecek. Bir de belli başlı bir kartlar getirmişler. Neye dayanarak hangi kartlara getirmişler bilmiyorum. Ben de ahlaktan yoksun bir deste yaptım. Böyle bir destem var. Şu oyunda olan kartları gösterelim. on beş seviye maksimum. on bir ya da on üç yapsalarmış ya da on dört, yani en kötü on dört yapsalarmış insanlar için daha iyi olabilirmiş. Bilmiyorum, bence çok kötü. Ana hesapla kasmayacağım. Ben yan hesaplarım var. Onları da belki kasarım. Çünkü gerek yok. Yani hiçbir anlam ifade etmiyor. Altın sandıkları da küçük. Yani beş K falan veriyor. Şans kutuları da tek yıldızlı. Değmez. Şöyle bir ana kule aktivasyonu yapalım. Çok güzel. Mükemmel be. Vallahi billahi mükemmel. Yapıyorum bu işi Özcan ha. Yapıyorsun. Cadı evrimini döndür. Bir de dostlarım, e, yorumda bir kardeşimiz yazmış. Abi sıfırdan bir hesap açıp hem sana içerik olur hem de onu kasıp yükseltme, ilerletme olarak bize, e, video çeker misin demiş. Bunu istiyor musunuz? Yorumlarda yazın ya da beğeni atın, bir şeyler yapın. Onları çarpmazsaydım hem mezar taşım dönseydi daha güzel olabilirdi de neyse. Arkadan bir elektro ejder bastım. Çok gerekli miydi bilemedim. Şöyle bir iksir golemi atalım. Elektro ejder kuleye vurmasın. Aa, saçma oynadı ya rakip. Bence gerek yoktu. Yıldırım gider baba. Bir tane daha kart atmasını bekleyene kadar bayağı bir hasar verir. O yüzden beklemedim. Direkt yapıştırdım geçtim. Çarpma da çok cuk oturacak. Mükemmel. Yarasalar, eee, elektro ejder vurduktan sonra atarsa döner mi ona? Bakayım bir. Atmadı daha. Büyük ihtimalle oraya saldı. Cadı evrimi mükemmel duruyor ama işte çok alan hasarı vuran kartlar var. Rakip give up yaptı herhalde. Ee, dediğim gibi bence çok gereksiz bir etkinlik. Ha, ne için iyi olur? İskelet etkinliği var biliyorsunuz. Videosunu, tanıtım videosunu çektim zaten. Evrimli bombacı dağıtıyorlar. Yani zevk verecek bir mod değil. Oynanılacak bir mod değil. Bir şeyler deniyorlar ama tam olarak ne deniyorlar bilmiyorum. Bir de ödülleri kısmışlar. Günde ee, bol şans diyelim adama. Tanıdı mı acaba ya? Teşekkürler. Ya ne oldu? Normalde on beş maç attığınızda hep ödül alıyordunuz. O altın ve kart falan veriyordu size. Ama şimdi onu üçe düşürmüşler. Cellat'ı görmeseydik iyiydi. Cellat bizi bozar baba. Alev topu attı. Biraz agresifti bence. Sol taraftan bir cadıyla çıkalım. Cellat oradayken.
İlginç. İksir golemi de basarım da bir başka alan hasarı vuran kart atmaz umarım. Destemde iskelet <laughs> kral. Şöyle kasırgayla çeksem ne olur? Ya da şöyle bir güzel bir yıldırım. Vallahi cuk oturdu ya. Çarpmam hazır bekliyor. Belki bir işe yarayan bir kart atar. Hadi be. Oraya alır. Oğlum iskeletler yok etti. Çarpmaya atmasaydım keşke be. Neyse güzel kulesini aldık en azından. <laughs> Kalp atalım. Ana kule aktivasyonu yapılır mı bilmiyorum da. Holy shit. Şurada elektro ejder atalım. Bir mezar taşı atalım. Elektro ejder savunmada var ya. Tank tank baksana. Felaket ötesi bir şey ya. Savunmada elektro <laughs> elektro ejderini sal artık bro. Oğlum ne yaptın ya? Yanlışlıkla bastım neyse. Cadı atarsa şeyim var. Alev topu öldürebilir gerçi. Alev topu atabilir oraya. Şu an çünkü çok güzel. Hepsine vurur mu? Vurmadı. Cellat'ı çektirseydim ölebilirdi orada da. Cellat'ı bırakacağım, sol taraftan cadı basacağım. İskeletler görevine yardımcı oluyorsun. Atak kartı ne ya? Bu arada hiç göstermedi. Tersten bir cadı bastı. Ben de elektro ejderi sol sağdan basayım. Orada Pekka varken iksir golem atmak ne kadar doğru bilmiyorum ama. Bir yıldırım basalım şuraya, ne olur ne olmaz. Bir de iksir iskelet ordusu. Of of of, çok kötü oldu. Cadı da orada sağ kalacak. Biraz oyunu sattık gibi duruyor ama bakalım. Tamam, burada elektro ejder var. Sol tarafı yapma. <laughs> Kasırgayla beraber hepsini birden tertemiz yapsın. Baksana. Ya gerçekten hile ya. Şu iş yapmasın. Ulan. Ölür mü? Ölmezse de ölsün ya. İskeletleri öldür de kanka etkinliği tamamlayalım en azından. <laughs> Ben oynamanızı tavsiye etmiyorum açıkçası bu etkinliği. Gerçekten hani size bunu tavsiye etmiyorum. Bu arada şey istemeyi unuttum ya. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın dostlarım. Kanalımız iki bin yüz altmışlarda falan. Gayet iyi ilerliyoruz. Gerçekten güzel ilerliyoruz. Bana vermiş olduğunuz destekten çok memnunum. Eksikliğinizi göstermesin Allah. Direkt Pekka ile başlaman da nacizane. Sınıfsal herhalde. Elektro ejder bassak. Fire Dust alırsın alırsın demiş kral.
Ne atacaksın lan arkasına? Yıldırımlık bir pozisyon, aynen öyle ya. Bir tane daha bir şey gelecek ona mutlaka da. Yem etti orada. İksir golemini basıyor şeytan da. Evrimler olmadı mı çok iksir golem basasım gelmiyor ya. Cadı evrimini de bir döndürelim de. Cadı mı? Salarım abi ben onu. Vallahi salarım. Soldan iksir golemiyle giderim. Tomruk. Allah seni bildiği gibi yapsın. O zaman sağ tarafa iskelet ordusu, çünkü sol tarafa elektrojler atacağım. Ya da mezar taşı yeter mi? Oha, elektrojleri sağ tarafa kullandım. Şarjı vurmasın en azından. Tamam, çok güzel. Allah cezanı vermesin. Güzel hasar vermişiz. iki K'ya kadar indirmişiz. Bir cadı bastım. Onun cadısı büyük ihtimalle evrimli. Pekka bastı. Pekka varken İksir golem basmak biraz intihar olur. O yüzden elektrojler ya da önden basalım. Orayı yıksın geçsin. Cadıyı hemen öldürelim. Ya da kasırga atalım da. Hem kuleyle beraber. Of, çok kötü oldu. İskeletler onu canlandırır. Bir kart da atman lazım. Oraya arkaya doğru attım birazcık. Bir şey daha atarsa diye. Şu mezar taşı onların hepsini tutmaya yeterli olacaktır. Çok güzel. Tekrar evrimlerimizi çevirelim. Cadıyı biraz iksirimde olmadan bastım. Tadı oldu şimdi. Abi sürekli Pekka basıyor bu adam ya. Bir, bir elektrojler daha bastım. Yıldırımı kuleyle beraber vururum baba. Çarpmaya bastım. Yıldırımı da bastım. Yıldırım ata ata kazanacağız herhalde. Onu görme lan. Allah Allah. Sağ taraftan gelebilir sağlam bir şekilde de hiç umurumda değil. Korumalar atabilir. Cadı mı? Cadıya bir yıldırım geliyor şu an. Kuleye de vuruyor mu? Vallahi vuruyor. Şimdi çarpma vuracak da şey korumalar gelecek büyük ihtimalle. Oha. Cadının şeyi mi vurdu ona? Değil mi? Cadının büyüsü vurdu galiba. İyi oynadım, iyi. Leo. <clears throat> üç tane büyü. Çarpmaya bas geç. <laughs> Sakin ol dostum. Seyirler rozetlerini görünce yapıyorlar herhalde bunu ya. Bol şans. Kalp atalım biz de. Ya da tanıdı mı? Tanıdıdan ziyade bizi biliyor mu? Türk de olabilir, bilemiyorum. Leo, Lionel Messi'nin kısaltılmışı da adam bilmiyorum. Yaşlı cadı mı? Eyvahlar olsun be. Hiç iyi olmadı. Yaşlı cadı ölür mü? Ölmez. Of, çok kötü oldu. Vallahi çok kötü oldu. Şuna bir iksir golemi basayım yoksa bizi patates edecekti. Şunu öldür. Ah be, bomba kulesi olmadı. Yakışmadı babuş. Bomba kulesini öldürün lan iskelet. Of. Ben yıldırım bastım ama orası bize sıkıntı çıkartacak. Oğlum ne oldu? O yaşlı cadı nasıl hayatta kaldı ya? İskeletler çıkartmamalıydım be. Ulan Allah'tan elimde evrimli elektrojler var. Yoksa var ya patates edecek ya. Baba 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 baba. Oğlum ne yapıyorsun lan manyak herif ya. Evrimli elektrojler nerf baba. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Baksana şuna ya. Sen ne yapıyorsun manyak herif. Ah be. Atıcıyı gördüm ama bazen refleks olarak yine de bas basıyorsun. Şimdi atıcı cadıyı öldürme konusunda biraz sıkıntıya düşüyor. Ben soldan bir iskelet ordusu basacağım. At, cadım ölmesin diye. Ulan Allah seni bildiği gibi yapsın. Mezarda. <laughs> Ana! Çok vurmaz ki ama ya. Ona hepsini temizler mi? Temizledi vallahi. Sola yine sağdan güzel hasar vermişiz. Bir yıldırım geliyor babuş. <laughs> O özellik çalıştırdı ama sesi, ses efekti geldi de. Bayağı iyiydi ya. Yaşlı cadı gelmeden. Yaşlı cadı bu maç değildi ki. Öbür maç bu maçmış lan. Benim B on iki eksikliği resmen. <laughs> Oğlum. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Keşke bunu atmasaydım ya. Bunu çıkardım, yıldırım atacağız mecbur.
Bir tane vur lan, bir tane vur. Oğlum bir tane çarpsaydım bari. Dur ya, ben savunmayı güzel kurarsam bu adamı yenerim. Niye böyle saçma sapan oynuyorum haberim yok. Anlamış değilim. Şöyle bir elektrojler bastık. Sol taraftan bir balon bekliyorum. Şuna ikisini birden vurduralım biz de. Ne olur, onun da yıldırım varmış lan. Şöyle iksir golem attım babuş. Şöyle cadı attım. Sol taraftan ana kule aktivasyonu da yapabiliriz diyeceğim de. Yıldırım ata ata da alabilirim ha. Sol tarafa mezarlık bastım. Sol tarafa ben balon gelecek, iksiri yetiştirebilir bu arada da. Yıldırım hazır bekletiyorum. Yıldırım atamasın diye. Güzel. Kuleye hasar güzel verdik de. Çok güzel özelliği boşa gitti. Mezar taşını bastık. Kuleye aldık. Vur gari ha. Güzel maçtı ya. İyi oyundu. Ben biraz alık gibi oynadım ama iyi oyundu. <clears throat> Dostlarım oynamayın. Bakalım öde ödüllere bakalım. altı K altı. Gerek var mı? Bunlara bakalım. iki yıldız. Ne vereceksin? Altın. Sen ne vereceksin? Altın. dört K. Sen ne vereceksin? iki yıldız. üç yıldız. Hançer düşüyorsa üç tane. Yanlışlıkla verdi onu. Bunlar neymiş? Altın. Sen nesin? Tek yıldız. Altın mı veriyorsun? Evet. Sen tek yıldız. Ne veriyorsun? otuz tane kart. yirmi dokuz. Ulan var ya. otuz tane çıksaymış main şey olacaktım. Kendimi şey ilan edecek. Neyse dostlarım. Saçma sapan bir şey işte. Ben çok tavsiye etmiyorum oynamanızı. Küçük hesaplar varsa oynanabilir. Zaten on beşe kadar. Yenilseniz de e, şey kaybetmiyorsunuz. Kademe düşmüyorsunuz. O iyi olmuş. Zaten diğer şeylerde de aynıydı. Bilmiyorum işte. Neyse dostlarım. Her gün on sekizde görüşmek dileğiyle. Seviliyorsunuz. Eksik olmayın. Kendinize iyi, iyi bakın. Bay bay.